Merhaba sevgili canlarım. Tekrar Akademi'nin yıl sonu tarih tekrar sorularıyla devam ediyoruz. Bugün şöyle İslamiyet öncesinden tekrar başlayıp tekrar sona doğru bir seri daha çekeceğiz inşallah. Bugün özellikle başlangıçta dün akşam çok keyifliydi. Dün akşam çok güzel bir maçtı. Hatta buna bağlı olarak arkaya da al bayrağı hemen koydum. Osmanlı-Avusturya ilişkileri, bunun dışına baktığımızda Osmanlı yapmış olduğu Viyana kuşatmaları, artık bunlardan da böyle bir seride bahsetmek herhalde lazım. Avusturyalılar biliyorsunuz bu anlamda maç sırasında da olayın siyasi yönünü, siyasi boyutunu çok taşıdılar. Bu yüzden 1. Viyana kuşatması, 2. Viyana kuşatması, bunun dışında Osmanlı'nın Kanuni döneminde imzaladığı 1533 İstanbul Antlaşması gibi konular yine böyle bir gündeme geldi sanki. Hocam her şeyi bağlamayın <laughs> tarihe diyeceksiniz. Ben seviyorum. Bu anlamda Kanuni'nin yapmış olduğu kuşatma, benim gibi belki futbol delisi bir adam bir tarih sorusunda der ki şu Avusturyalılara bu kadar ukalalık yaptıktan sonra bir cevap verelim. Bir tane KPSS sorusuyla böyle dan diye mesela 1533 İstanbul Antlaşması'nda geçen videolarda çözdüğümüzde de mutakabiliyet sorusu vardı biliyorsunuz. Aykırı diye koymuştum. Orada diyordu ya bizim sadrazam baktığımızda kime denk sayılıyordu? Avusturya Arşidükü'ne. Belki soruda da der ki Merih Demirel Paşa <laughs> Avusturya Arşidükü'ne denk sayılacaktır falan gibi sorulara dikkat edin. Bu anlamda Osmanlı-Avusturya ilişkilerinin de 1. Viyana, 2. Viyana, bunun dışında baktığımızda 1533 İstanbul gibi maddelerini bence bilmenizde fayda var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, gerçekten de gündeme bağlı şeyleri denk getiriyoruz bazen sorularda çıkarsa buna çok gülerim. Ama ne olur ne olmaz, dediğim gibi benim gibi futbol sevdalısı, futbol delisi bir adam çıkıp böyle bir soruyu kullanır mı? Belli de olmaz, belki kullanır. Şimdi bugün yeni bir seriyle tekrar başlayacağız dedim. Önce İslamiyet öncesiyle yine başlayıp daha önce videolarımızda, yüklediğimiz videolarımızda yaptığımız gibi Türk İslam, Osmanlı, oradan yavaş yavaş İnkılap tarihi, oradan Çağdaş'a doğru yine peş peşe videolar yükleyeceğiz. Yine sizin için hiçbir yerde kullanılmamış sıfır, jilet gibi. Sadece bu tekrar için yazdığım sorularla başlayacağız. Yine bir tur daha inşallah tamamlayacağız. Evet, haydi bakalım o zaman birinci soruyla başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, birinci sorumuzda diyor ki, bu ifadelere göre Uygurlarla ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Uygurlarla ilgili yargılardan hangilerine ulaşabilir? Paragrafımız ne diyor? Çin elçisi Wang Yan-ti, onların böyle enteresan isimleri var ya. Uygurlardan söz ederken Uygurlar şehirlerinde pek çok evler, kuleler, bahçeler vardır diyor. Arkadaşlar şimdi bu tarz sorularda böyle bilgileri okurken Bulduğumuz vurgular bize neyi gösteriyor? Bakın ben buradaki ifadelerden Uygurların yerleşik hayata dair özelliklerine ait yargılar ve öncüller görebilirim. Uygurlar Türklerin hepsinde olduğu gibi zeki, doğru karakterli ve namuslu insanlardır diyor. Altın, gümüş, bakır ve demirden yapılan eşyalar. Oo güzel. Demek ki bakın yine ben bu kısımdan maden işlemeciliği ve madenle ilgili hususları da bulma şansım var. Maden işlemeciliğinde ileri gidiyorlar demek ki. Vazo, çanak çömlek yapımının onların gösterdikleri mükemmellik ve fevkaladelik Tanrı tarafından adeta yalnızca onlara verilmiş bir yetenek gibidir ifadelerini kullanmıştır. Arkadaşlar bakın söz edilen paragrafta 1. Uygurlar yerleşik hayata geçmişler. Yerleşik hayat unsurları var. Yerleşik hayatla beraber burada bakın şehir kültürünün geliştiği ve şehre ait unsurların yine soruda yer aldığını görüyorum. Bu da karşımıza gelebilir. Bunun dışında ne dedim demin? Maden işlemeciliğinde ve buna bağlı sanatlarda geliştiler kısmı gelebilir. Bunun dışında vazo, çanak, çömlek yapımı diyor. Arkadaşlar sadece kalıcı eser yapımında ve mimaride değil, aynı zamanda taşınabilir nitelikli eser oluşturduklarına da ne yapıyoruz? Ulaşabiliyoruz. Bakın nelere ulaşılabilir diyor. Madencilikte ileri gitmişlerdir. Maden işlemeciliğinde ileri gitmişlerdir. Doğru. Niye? Arkadaşlar çünkü altın, gümüş, bakır ve demirden yapılan eşyalardan bahsediyor bize. Taşınabilir nitelikli sanat anlayışı ile ilgili eserler vermişlerdir. Lütfen şu bilgiyi karıştırmayın. Bakın Uygurlar kalıcı eserlerin temelinin oluştuğu dönemdir. Uygurlardan itibaren Türklerde mimari gelişmiştir. Evet ama bu soruda vazo, çanak, çömlek gibi taşınabilir nitelikli eser yaptıklarını da bize anlatıyor. Zaman zaman genel bilgiler dışında özele indirgememiz gereken sorular da karşımıza çıkacak. Şehir yapılarına sahip oldukları diyor. Arkadaşlar bakın Uygur şehirlerinde diyor şehri kullanmasa bile evler, kuleler, saraylar, tapınaklar gibi şeyler var bakın. Bu tarz yargılar da ne yapıyor bize zaman zaman? İpucu oluyor. Mesela Uygurlarda yine normalde bu soruda kullanmadık ama Uygurlarla ilgili sorularda stupayı kullanabilir. Stupa ne demek? Tapınak demek arkadaşlar. Şimdi surların oluşumu, sarayların yapılması, tapınakların yapılması gibi şeyler de hem yerleşik hayat hem de mimari sorularında karşınıza gelebilir. O zaman bu öncüllerin üçüne de ulaşabiliyorum. Bu paragraftaki yargıların tamamı sorumuzun içerisinde yer almıştır. Bu yüzden sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3 kapsayan E seçeneği sevgili arkadaşlarım. İkinci sorumuzda Bir sistemden bahsediyor. Biliyorsunuz ösym sistem sorusu çok soruyor. Sistemlerin bu anlamda öğrenciler tarafından ne kadar kavrandığı ile ilgili çok soru soruyor. Ve sistemlerin geneline de değinebileceğimiz şeyleri ara ara sorularda yer veriyorum. Bu da zaten bunlardan bir tanesi. Bu sisteme verilen ad aşağıdakilerden hangisidir diyor. Türk İslam devletlerinde belirli yerlere ait devlet arazilerinin gelirleri asker, sivil ve devlet adamlarına maaş karşılığı, bize ifade olarak neyi kullanmış? Maaş karşılığı tahsis edilmesi esasına dayalı sistem nedir diye soruyor. Bakın şimdi Türk İslam devletlerinin genelinde uygulanan bir sistem. Türk İslam devletlerinin genelinde uygulanan bu sistem İkta sistemi arkadaşlar. ÖSYM'nin hiç vazgeçmediği sorulardan biridir. Haberiniz olsun. İkta sistemiyle ilgili neleri bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar İkta, öncelikle şunu söyleyeyim. Cevabımızı bir işaretleyeyim. C şıkkı. İkta bir defa baktığımızda Türk İslam dünyası ile Türklerde kullanılmaya başlanmıştır. İkta çok kafa karıştıran pek çok unsuru, pek çok bilgiyi aslında hala bugün tartışılır olarak gündemde tutuyor. Ne gibi? Bana da çok soruyor öğrencilerim. Ya hocam diyorlar, işte baktığımızda İkta sistemi diyorlar kiminle başladı? Arkadaşlar İkta sistemiyle ilgili iki tane farklı bilgi var. Bunlardan bir tanesi AÖF kitabında, Açık Öğretim kitabında, bir tanesi de MEB kitabında. AÖF kitabındaki unsurları bazen hocalarımız kullanıyor. Hepsine saygım sonsuz ama orada bizim için kriter olan şey temelde varsa MEB kitabı. Şimdi Karahanlılarla ilgili AÖF'te bilgiler var. Ve işte diyor ki İkta'nın diyor Karahanlılar bir kısmını da olsa kullanmış, tam olarak sistemleştirmeseler de diyor bunun ipuçlarına yer vermişlerdir diyor ama biz elimizde MEB'le ilgili bir şey varsa MEB'e göre hareket ediyoruz. MEB'te de diyor ki İslam dünyasında var olan, bakın Türklere ait bir unsur mu? Aslında İslam dünyasından Türklerin aldığı bir unsur. Diyor ki İslam dünyasında var olan İkta sistemi, biliyorsunuz bizim müfredatımızda yok İslam tarihi ama nereye kadar götürebiliriz aslında olayı? İslam tarihinde Hazreti Ömer'e kadar götürebiliriz. Bakıyoruz İslam tarihinde diyor var olan İkta sistemi Türk İslam dünyasına da sirayet etmiş. Türk İslam dünyası bunu kendine göre şekillendirmiş ve kullanmıştır diyor. Arkadaşlar MEB kitabında öncesiyle ilgili elimizde çok bir şey yok ama Selçuklularda Vezir Nizamülmülk, bakın Selçuklularda Vezir Nizamülmülk bu sistemin öncüsü olmuştur diyor. Bu anlamda lütfen dikkat edin. ösym, AÖF'te ve MEB'te böyle bir çelişki varken doğrudan buna girmez ama kabul gören esas görüş ne üzerine? Selçuklularda Vezir Nizamülmülk'ün öncü olduğu sistem. Peki hocam İkta sistemi nedir? Niye kullanılmıştır? Şimdi İkta'nın genel mantığı şudur. İkta bir miri arazi türüdür.
Miri arazi ne demek? Devlet arazisi demek. Arkadaşlar devlet toprakları maaş karşılığı olarak toprakların işleme hakkını maaş karşılığı olarak belli bir miktarını ne yapıyor? Belli görevlilere dağıtıyor. Arkadaşlar kişinin aldığı, bugün herkes aynı maaşı almıyor. O gün de herkes aynı toprak gelirini almıyor. Kişi aldığı maaşın karşılığına göre belli bir miktar toprağın işleme hakkına, vergi gelirine sahip oluyor. Neden işleme hakkı diye üstünde duruyorum? Çünkü toprağın mülkiyeti devlete ait arkadaşlar. Miri arazi dedim ya. Toprağın mülkiyeti devletin. Kişi sadece ne yapıyor? İşleme hakkını alıyor. Peki ikta dediğimiz bu sistem devlete ne gibi bir yarar sağlıyor? Hocam niye getiriyorlar bu sistemi? Bakın ikta sistemi devlete pek çok alanda etki etmiştir. Mesela çok yönlülüğüyle ilgili de bir soru gelebilir karşınıza. İkta dediğimiz sistemde devlet öncelikle baktığımızda ne yapıyor? Üretime devamlılık sağlıyor. Devlet ekonomisini rahatlatıyor. Maaşlar vergi anlamında baktığımızda maaşlar hazineye yük olmadan ne yapılıyor? Sağlanmış oluyor. Ordunun en kalabalık kısmı arkadaşlar belli bir şekilde ordunun en kalabalık kısmı temelde bu sistem içinden geliyor. Bakın devlete yararı çok fazla. Üretimin devamlılığının sağlanması var. Hazinenin rahatlaması var. Ordunun en kalabalık kısmının ücretsiz ve hazır bulundurulması var. Hatta sorularda üstüne koyayım, imar ve iskanla ilgili bile bilgi karşınıza gelebilir. Ne gibi hocam? Çünkü ikta sahipleri bölgelerde imar ve iskan faaliyetlerini de desteklemişlerdir. Merkezi otorite soruda karşınıza gelebilir. Ne gibi? Çünkü arkadaşlar ben ikta sahibiyim. Ben kendi bölgemde kargaşa çıkmasına izin vermem. Niye? Üretim dengesi, sosyal denge bozulmasın diye. Ve bölgeye devlet adına merkezi otorite de ne yapmış oluyor? Taşımış oluyor. Hocam bir sürü yararı var. Devlet merkezi otoriteyi bölgeye taşıyor. İmar ve iskan faaliyetlerini destekliyor. Ordunun en kalabalık kısmı ücretsiz olarak kuruluyor. Maaşlar hazineye yük olmadan sağlanıyor. Üretime devamlılık sağlanıyor. Ya ösym bize şöyle bir soru sorarsa? Bu sistemin uygulanmasındaki temel neden nedir? Bakın hemen şıkları bile oluştururum buradan. A. Hazinenin rahatlaması. B. Ordunun en kalabalık kısmının ücretsiz olarak hazır hale getirilmesi. C. İmar ve iskan faaliyetlerinin desteklenmesi. D. Üretime devamlılık sağlanması. Lütfen dikkat edin. Bakın bir sürü yararı olmasına rağmen unutmayın. İkta sisteminin uygulanmasının temel amacı MEP ifadesidir. Garanti. Bazı öğrenciler soruyor. Biz üstüne dursak da. Diyor ki hocam gerçekten diyor kesin mi? Kesin bilgi yayalım. Arkadaşlar MEP kitabında da geçiyor. Diyor ki ikta sisteminin uygulanmasının çok yararı olmasına rağmen temel sebebi üretimin devamlılığının sağlanmasıdır. Üretim devamlılığının sağlanması.
Zaten bu yüzden ne yapıyor? Eğer toprak boş bırakılırsa işleyen köylüden de geri alınmıyor mu? Bu mantıkla baktığınızda. Evet, temel amaç üretime devamlılık sağlamaktır. Peki hocam Türk İslam dünyasında bu ikta, Osmanlı'da bir farkı var mı? Arkadaşlar benzer sistem Osmanlı'ya da taşınıyor. İkta dediğimiz bu sistemin Osmanlı'daki benzer versiyonu dirlik sistemi adıyla biliniyor. Dirlik. Bakın sizin hep tımar diye bildiğiniz sistemin gerçek adı dirliktir. Peki dirlikte ne var? Gene aynı şekilde devlet görevlisine veriliyor. Kendi içinde de bölümleniyor. Has, zeamet, tımar diye. Gelirine göre de ayrılıyor. Hatta gelirine göre ayrılması da temelde neye bağlıdır diye daha önce maaş sorusu yaptı. Kişinin kazanımına göre ayrılmasına göre belirlenmesi maaş karşılığı verildiğinin kanıtıdır diye de soru yaptı. Arkadaşlar bakıyoruz Osmanlı'da has, zeamet, tımar diye geçiyor. İşte biliyorsunuz onların birimlerini, tek tek şimdi birim anlatmayayım. En yaygın dağıtılan tımar olduğu için Osmanlı'da sistemin karşılığı ne adıyla biliniyor? Tımar sistemi adıyla biliniyor arkadaşlar. Aslında tarih boyunca ikta, tımar birbirine bağlı sistem nasıl gelişiyor? Toprak yönetim sisteminde gelebilecek pek çok önemli soruyu da bu kısımda halletmiş olduk. Bence güzel sorular. Evet, sorumuzu çözdük. Arkadaşlar C şıkkı dedik ama diğer kavramlara da gelin bir bakalım. Neden? Çünkü bu diğer kavramlar ÖSYM'nin genelde sınavlarında yine kullandığı kavramlar. Kapan. Kapan nedir? Arkadaşlar Türk İslam dünyasında ve Osmanlı'da tek tip ürünün ham madde olarak toptan satıldığı yerdir. Ne gibi hocam? Yağ kapanı, un kapanı, şeker kapanı gibi. Mesela İstanbul'da un kapanı diye bir semt var. O semt ismini buradan alıyor. Şimdi İstanbul'a gelecek tüm un oraya getiriliyor. Burada kapan emini dediğimiz görevliler var. Büyük kantarlar var. Bunlar da tartıyorlar ve ihtiyaç sahibi talepte bulunan esnafa bu şekilde dağıtıyorlar. Tek elden bu anlamda üreticiye geçiyor. Çok fazla el değiştirmesini engelliyor ham maddenin. Ham maddenin yurt dışına satılmasını engelliyor. Ham maddede bu anlamda baktığımızda fiyat artışının oluşmasını engelliyor. Kapan sistemi de aslında bu anlamda Türk İslam dünyası içinde, Osmanlı içinde çok önemli bir sistem. Arkadaşlar gulam ne? Gulam küçük yaştaki esir çocukların alınarak baktığımızda devlet yönetiminin ve ordu sisteminin içine dahil edilmesi. Gulamhane dediğimiz ocaklarda bunları yetiştiriyorlar. Çok nitelikli olanları ne yapıyorlar? Baktığımızda devlet adamı olarak görevlendiriyorlar ya da önemli sanatçılar buradan görev alabiliyor. Saray görevlileri buradan seçilebiliyor. Arkadaşlar diğerleri de askeri sistemin içerisinde kullanılmaya devam ediliyor. Osmanlı'daki ne gibi? Osmanlı'daki ilk ismi Pençik, sonraki ismi Devşirme gibi.
Fütüvvet. Fütüvvet dediğimiz sistem arkadaşlar Anadolu Selçuklu'daki ahilik sisteminin İslam dünyasındaki ismi. Abbasilerde fütüvvet, Anadolu Selçuklu'ya gelince ne oluyor? Ahilik. Nedir peki? Temeli esnaf teşkilatıdır. Ama bunun yanında tabii ki sosyal yönü de yine var. Nar sistemi arkadaşlar fiyat belirleme sistemidir. Ayı teşkilatı sorularında gelir. Osmanlı'da lonca sorularında gelir. Nar sistemi dediğimiz şey şu. Belli bir malın belli bir fiyat standardıyla satılması. Devlet ne diyor? Bu kalemi diyor benim topraklarım içerisinde diyor 5 liraya satabilirsin. 1 liraya nar satarsın diyor R ile, lütfen dikkat. Nar satarsın diyor, satamazsın diyor. 1 liraya satıp diyor diğer esnafı zarar ettirmem. Ama diyor bu 5 liralık kalemi 10 liraya da nar satarsın diyor R ile. Nar satarsın diyor. Neden? Diyor ki 10 liraya da sattırıp diyor halkı da kazıklatmam diyor. Bakın ne düşük fiyatla satılmasını izin verip diğer esnafa zarar ettiriyor, ne de yüksek fiyatla satılmasına izin verip halkı kazıklatmıyor. Fiyat belirleme sistemine ne diyormuşuz? Nar sistemi ya da nar kesmek. Öğrencilerim benim bu nar kısmını çok rahat hatırlıyorlar. Verdiğim örnek dikkat edin R ile. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Bu soruda çok fazla kavram öğrendiniz. Zaman ayırdık ama bence çok güzel bilgiler aldınız. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Arkadaşlarım hem Türk İslam dünyasında özel bir devlete ait aslında bir soru anlatacağımız şey, hem de aslında genel bir sistemin ne olduğunu öğreneceğiniz soru. Bu bilgilere göre Memlüklarda ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Arkadaşlar Memlükler genel olarak diyor yönetimin başında ve kilit noktalarda yüksek dereceli emirler bulunurdu. Emir komutanlara verilen ünvan. Sultan da bu emirlerden biri olmuştur diyor. Demek ki önemli komutanlar devlet içerisinde güç kazanıp sultan da olabiliyorlar. Genel olarak Memlükler'de hükümdarlık babadan oğula geçmemiştir diyor. Biz hükümdarlığın babadan oğula devredildiği sisteme ne diyoruz arkadaşlar? Saltanat diyoruz. Demek ki Memlükler saltanat sistemini yaygınlaştırmamışlardır diyor. Hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar düzenli bir veraset anlayışları yoktur. Evet bakın düzenli bir veraset anlayışları yok. Çünkü arkadaşlar mesela Türklerde ne var? Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır var. Bu anlamda belli bir hanedan var. Belli bir hanedanın içerisinden bir kişi geliyor. Ama Memlüklerde öyle bir şey yok. Memlüklerde her güçlü emirin, her güçlü komutanın tahta geçme hakkı vardır. Geleneksel Türk veraset sistemine uymayan Türk İslam Devleti hangisidir sorumuzun cevabı Memlükler ya. Bakın bu sorunun aslında açıklaması şu an yaptığımız şey. Demek ki 1'e ulaştım.
İkincisi diyor ki saltanat sistemi gelişmemiştir. Demin şurada çözdük, bakın diyor ki babadan oğula geçiş sistemi yaygınlaşmamıştır diyor. Demek ki saltanat sistemi yaygınlaşmıyor. Arkadaşlar devletin uzun ömürlü olmasına ortam hazırlayan bir gelişmedir diyor. Bu bilgilerden üçüncü öncüle ulaşamıyorum. Bizim burada bu sisteme ve bu bilgilere bağlı olarak ulaşacağımız şey 1 ve 2. Lütfen dikkat. Şimdi arkadaşlar Memlüklerin uyguladığı bu sistemin, daha doğrusu belirli bir veraset sisteminin yerleşmemiş olmasının devlet için bir olumlu bir de olumsuz yanı vardır. Olumlu yanı nedir? Güçlü hükümdar getirebilmiştir. Olumsuz yönü nedir? Belirsiz veraset sistemi bu anlamda bir açık oluşturmuş, devlet zaman zaman zor duruma düşürmüştür. Evet, Memlükler çok kısa ömürlü yaşayan bir devlet değildir. Bazı arkadaşlarım belki buna itiraz edecekler. Çünkü Osmanlı'nın da çağdaşı biliyorsunuz. Bu anlamda Memlüklerin çok uzun, çok kısa yaşamadığını biliyoruz biz. Ama yine de çok kısa yaşamamalarının sebebi doğrudan bu sistem mi? Doğrudan bu sistem değil. Olumlu yönü güçlü hükümdar getirmeye açık olabilmesi belki burayla bağlayabilir ama bu bilgilerden doğrudan buna ulaşamıyoruz. Şimdi Memlüklerle ilgili neler sorulabilir hocam? Memlüklerin bir veraset özelliği sorulabilir. Şimdi konuştuk. Tamam, düzenli bir veraset sistemlerinin olmaması ya da baktığımızda Türklerin geleneksel veraset anlayışını uygulamayan Türk İslam Devleti kimdir sorusu kullanılabilir. Memlükler bunun dışında baktığımızda Moğolları yenen, Moğolları mağlup eden ilk Türk İslam Devleti'dir arkadaşlar. Moğolların Türk İslam dünyası üstünde çok ciddi bir baskısı var. O dönemde Moğollar Türk İslam dünyasının belalısı, Memlükler de Moğolların belalısı. Bakıyoruz, Memlükler Moğolları bir kere iki kere değil tam 4 kere mağlup etmeyi başarıyorlar. Özellikle Ancalut Savaşı, Komutan Baybars yeniyor ki Komutan Baybars orada kazandığı namla şanla sonra Hükümdar Baybars da olacak. Arkadaşlar Ancalut Savaşı'nı unutmayın. Yani bilmiyorum kullanırım çok detay ama işte baktığımızda bir de Anadolu'da yendikleri savaş var. Elbistan Savaşı diye geçer. Hani diğerleri Merci Suffar falan filan ezberlemenize gerek yok ama 4 kere mağlup ediyorlar. Demek ki Memlük Moğol ilişkileriyle ilgili de bir soru kullanabilir. Başka ne kullanabilir? Memlüklerle ilgili arkadaşlar Memlükler Abbas halifesini korumuştur. Memlüklerin bu korumasına bu anlamda son veren kim? Memlük devletine de son veren Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim Mısır seferini düzenliyor. Memlükleri bu seferle mağlup ediyor. <laughs> Ve Abbas halifesi Memlüklerin koruması altındayken Yavuz Sultan Selim halifeliği Abbasilerden alıp kimin üstüne alıyor? Osmanlı'nın üstüne alıyor. Bakın daha önceki Türk İslam devletleri halifelikle ilgili hükümdarlar başka bir politika izlerken Abbas halifesini korurken Yavuz Sultan Selim komple yeni bir sisteme geçiyor. Diyor ki madem bir halifelik var ben bunu o Abbas oğullarından daha iyi yapacak bir oğulları biliyorum. Kim? Osmanoğulları. Bakın halifeliğe geçişi olayı var ya, bahsettiğimiz unsur aslında burası. Bu arada sorularda öğrencilerimi en çok yanıltan şeylerden biri, lütfen dikkat edin. Evet, Osmanlı Mısır seferiyle Memlükleri yenerek halifeliği alıyor ama halifeliği Memlüklerden almıyor.
Halifeliği Abbasilerden alıyor Osmanlı. Tamam. Bu bilgi de cebimizde dursun. Bunun dışında ne var peki hocam sorabileceği? Memlüklerin diğer isimlerini unutmayın. Memlüklerin diğer isimleri kölemenlerdir. Kölemen olayı da aslında buradan geliyor yine. Nasıl? İşte bunlar küçük yaşlarda aldıkları, kendi ordularının askeri ihtiyacı için aldıkları çocukların içinden çok önemli komutanlar çıkıyor. Bu komutanlardan paragrafta da verdiği gibi önemli hükümdarlar çıkıyor. Devlete kölemen olarak gelenlerin bu anlamda baktığımızda ne yaptığını görüyoruz. Devlete kölemen olarak gelip hizmet verenlerin hükümdar bile olabildiği devlet, kölemenlerin yönettiği devlet anlamında kullanılıyor. İslam öncesi Türkler de Kuman Kıpçaklarla bazen bağlıyor bunu. İşte o çocukları Kuman Kıpçaklardan alıyorlar. Arkadaşlar diğer ismi kölemenlermiş bir. Eddevletü Türkiye. Türkiye adını kullanan devlet sorusunda da gelebilir. Devletül Etrak gibi isimleri var Memlüklerin. Bunları da bilmenizde fayda var. Bakın bir Memlükler sorusunun içinden anlatacak ne kadar çok mevzu çıkardık. Hadi bunları da bir kenara not edin. Dördüncü sorumuzda diyor ki Orhan Bey döneminde Balıkesir ve Çanakkale civarında kurulmuş olan Kareseoğulları Beyliği'nin toprakları ele geçirilmiş, Karesi donanması da Osmanlı hizmetine girmiştir. Verilen bu bilgilerle hangilerine ulaşılamaz diyor. Ulaşılamaz. Arkadaşlar, Orhan Bey döneminde baktığımızda Kareseoğulları alınıyor ve Kareseoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin ilk adımı atılıyor. Unutmayın. Bakın A şıkkında da zaten diyor ki Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'nin kurulması yönelik faaliyetler başlamıştır. Demek ki ham bilgi sorusu olarak bize derse ki Osmanlı için Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin ilk adımı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisiymiş? Kareseoğulları'nın alınmasıymış. Arkadaşlar Anadolu beylikleri Osmanlı'ya karşı ittifak kurma faaliyetlerine girişmişlerdir. Paragrafta bize şunu anlatıyor mu? Kareseoğulları zorda kaldı, Karamanoğullarından yardım istedi. Germiyanoğulları bu anlamda Osmanlı'ya karşı Kareseoğulları ile ittifak yaptı. Hayır. Burada ulaşamadığımız bilgi B seçeneği. Diğerleriyle devam edelim. Osmanlı'nın Anadolu beylikleriyle iyi geçinme politikası sona ermiştir. Osmanlı Devleti biliyorsunuz başlangıçta bir süre Anadolu beylikleriyle idare etme politikası uyguluyor. Başlangıçta en zayıf beylik neredeyse Osmanlı olduğu için diğerleriyle iyi geçinme politikası izliyor. Ama beylik bir yerde artık güçlenmeye başlayınca yeni hedef olarak kendisine neyi seçiyor? Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama politikasını seçiyor. Bunu da yavaş yavaş adım adım ne yapmaya başlayacak? Sağlamaya başlayacak. Demek ki bu noktada bir kenarda bu politikayı da ne yapıyor? Göz ardı etmeye başlıyor.
Osmanlı deniz gücünün temelini atmıştır. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Karesioğulları'nın gelişi Osmanlı'nın ilk donanma kuvvetine sahip olmasını sağlamıştır. Sadece donanma da değil bu arada. Çok önemli denizciler de gelmiştir. Karamürsel Bey, baktığımızda Ece Halil, Evrenus Bey gibi çok önemli Karesi denizcileri de Osmanlı hizmetine giriyor. Osmanlı Devleti Ege Denizi ve Batı Anadolu'daki stratejik bölgeleri kontrol etme imkanı bulmuştur. Bakın Balıkesir, Çanakkale, Çanakkale Boğazı ve Çanakkale girişi, bahsettiği coğrafya. Şöyle nadide haritalarımdan birini çizeyim size. Şöyle düşündüğünüz zaman şu tarafta Rumeli kısmı olsun. Bahsettiği yer sevgili arkadaşlarım Balıkesir ve Çanakkale bölgesi ise doğal olarak söylediği Ege Denizi kısmında hakimiyet sahası. Bunun dışında Batı Anadolu bölgesinde önemli bir stratejik nokta mı? Evet, bunu da buldum. O zaman E şıkkını da eledim. Cevabımız B seçeneği. Gelin şu Karesioğulları'nı bir konuşalım. ÖSYM'nin daha önceki sorularında da yer verdiği bir şey. Unutmamamız gerekenler. 1. Arkadaşlar Osmanlı'nın Orhan Bey döneminde aldığı bu beylik Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin ilk adımı. 2. Beyliğin coğrafi konumu bizim için önemli. Stratejik anlamda bu anlamda beylik bize çok önemli bir avantaj sağlıyor. 3. Osmanlı donanmasının temeli. Osmanlı daha önce hiçbir deniz gücü yokken ilk kez deniz gücüne sahip oluyor. 4. Bakın coğrafi konumu, donanmasının olması, bölgeyi çok iyi bilen denizcilerinin Osmanlı'ya katılması. Arkadaşlar Osmanlı Rumeli'ye geçişini kolaylaştıran beylik sorusunda da karşımıza çıkabilir. Karesioğulları sorularında da bunlarla ösym sizi lütfen yanıltmasın. Çok güzel soruları yine buradan çözümlemiş olduk.